Birçoğumuz arkadaşlarımızın damarına basarak onları kızdırmayı, sinirlendirmeyi çok severiz. Bundan ayrı bir zevk alır ve haz duyarız. Şimdi size bu anlatacaklarım bunu neden dolayı yapmamamız gerektiğini ya da neden dolayı bunu yaparken dikkat etmemiz gerektiğini anlatacak bir hikaye. Ben daha önce alarm merkezinde çalışıyordum. Alarm merkezindeki arkadaşlarla muhasebedeki arkadaşlar birbirlerini kızdırmaya bayılıyorlardı. İşte alarm merkezindekiler onları arıyor, muhasebedekiler onları arıyor. İşte diyor alarmım çalıyor, beni niye aramıyorsunuz, niye haber vermiyorsunuz, işte bilmem ne. Onlar panik içerisinde, o ne yapacağız, biz kimden hangi firma adınızı alabilir miyiz efendim bilmem ne. Ya başlarım firmanıza da bir fırçalıyor fırçalıyor. Çocuklar panik içerisinde ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bir gün bunlar aralarında gene birbirlerine kızdırma operasyonu yapıyorlar. Bizim muhasebedeki arkadaşlar işte diyorlar biz senden bunun intikamını alacağız. Daha sabah oluyor, arkadaş geliyor, işine başlıyor. Cep telefonu çalıyor. Açıyor bakıyor muhasebedeki arkadaş. Alo buyurun diyor. Biz cinayet masası emniyet müdürlükten arıyoruz. Böyle böyle bir cinayet işlenmiş işte bununla ilgili bilginiz var mı? Son aramalarda sizin numaranız görünüyor falan diyor. Bizim muhasebedeki arkadaş da tabii ki diyor ki herhalde bu alarm merkezindekiler beni kızdırmaya, kafaya almaya çalışıyorlar diyor. Ne oldu diyor. Evet dün gece bir cinayet işlemiştim. Onun için mi aradınız diyor. Hanımefendi ne diyorsunuz siz diyorlar böyle hani. O da diyor. Ne oldu diyor. Adam beni sinirlendirdi. Ben de çektim kafasından vurdum diyor. Ne olmuş falan diyor böyle. Ondan sonra karşı tarafta cinayet masasından arayanlar da hanımefendi adresi verin hemen oraya geliyoruz bilmem ne. Bu da diyor ki gelmezsiniz şerefsizsiniz, veriyorum adresi. Ondan sonra iş yerinin adresini söylüyor. 10 dakika sonra kapıya bu cinayet masasındaki sivil memur olarak geliyor arkadaşlar. İşte hemen sekreter onları çıkartıyor bizim arkadaşın yanına. Bu tabii bilmiyor, beklemiyor, çalışıyor tıkır tıkır. Karşısında görünce sizi görmeye ziyarete gelmişler diye söyleyince diyorlar cinayet masasından geliyoruz. Bu da onu yakalıyor böyle tabii. Ondan sonra böyle böyle bir cinayet işlenmiş, siz de bu şekilde itiraf ettiniz hanımefendi falan diyorlar. <gasps> Vallahi ben şaka yapıyorlar sanmıştım alarm merkezindekiler diye dövünmeye başlıyor kız böyle. Adamlar şok tabii. Telefonda bir itiraf var. Evet ben cinayeti ben işlemiştim işte kafasından vurmuştum diyor. Adam da gerçekten kafasından ve omzundan <laughs> vurulmuş, vurularak öldürülmüş. Ondan sonra işte bizim alarm merkezi müdürü geliyor. Biz geliyoruz oraya falan. İşte bakıyoruz, anlatıyorlar olayı. Hemen o memur arkadaşları alıyoruz odaya. Anlatıyoruz. Böyle böyle bakın bizim alarm merkezimizden böyle aranır insanlar. Haber verilir. Kapanış geciktilerde alarm durumlarında. Onun için aranmış olabilir. Kapanış geciktisi var çünkü alarmı kurulmamış falan diye anlatıyoruz.
Polisler anlamaya çalışıyor. Bu arada bizim diğer bayan arkadaş dışarıda <gasps> dövünüyor böyle. Ay, diyor. İçeri giriyor, biz konuşurken böyle masaya oturuyor. Aa, dizlerine vura vura böyle. Vallahi ben şaka yapıyorlar zannetmiştim. Kız kafayı yemiş pozisyonda. Korku, panik, artık her şey var kızda. Ondan sonra böyle o polis memuru arkadaşlar da anlıyorlar olayın yani bundan ibaret olduğunu. Kız da zaten cinayet işleyecek tip yok bir kere her şeyden önce. İyi bir kızcağızdı. Neyse, bu nasıl dövünüyor? Tamam hanımefendi, biz anladık, biz anladık hanımefendi. Tamam, suçsuzsunuz, bir yanlış anlaşılma var falan. Bu hala dövünüyor. Hiç kimse duymuyor ki. Vallahi billahi ben şaka yapıyorlar zannetmiştim. Böyle böyle kız ağla ağla. Bu arada bu cinayet basına da yansımıştı. Televizyonlara falan. Ortağı sonradan ortaya çıkıyor. Ortağı geliyor, adamı başından ve omzundan vurarak öldürüyor. Ondan sonra da işte oradaki kamera kayıtlarını falan yok etmeye çalışmış ama sonradan kriminal incelemelerle bu ortaya çıkartılıyor. Gerçek cinayet sahibi yakalanmıştı ama bizim o bayan arkadaş yani <gasps> başından aşağı kaynar sular döküldü derler ya, ondan bin beter pozisyonu. Düşünsenize ya, cinayetle suçlanıyorsunuz ve bunu kendiniz itiraf ediyorsunuz telefonda yani polislere. Facia bir durum. Yani trajikomik bir hikaye bu. Ha, bu arada bu hikaye çok güzel bir şekilde skeç olarak kullanılabilir, yapılabilir. Lütfen profesyonelce bu işi yapan arkadaşlar bunu skeç olarak kullanmayı düşünürlerse benden izin alsınlar. Bu hikaye bana ait çünkü. Bundan dolayı bu ricada bulunarak videomuza son verelim. Kendinize iyi bakınız.